Mühendislik jeolojisi dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu başlangıç dersimizde ders kapsamında işleyeceğimiz konuları tanıtmaya çalışacağım. <clears throat> 14 veya 15 hafta sürecek olan sömestrde ilk 2 hafta temel araştırmaları üzerinde duracağız. Bir hafta kaya dayanımı ve bozuşma konularını ele alacağız. 2 hafta kadar kütle hareketleri ve şev duraylılığı konularını işleyeceğiz. Baraj jeolojisi konusu 2 hafta kadar o sürecek. Zannediyorum burada bir ara sınavımız olacak baraj jeolojisinden sonra. Tünel jeolojisini 2 veya 3 hafta yapacağız. Son konumuz mühendislik jeolojisi açısından depremler. O da 2 veya 3 hafta olacak. Sömestrden sonra iki ana konumuz bu. Eğer vakit kalırsa atık depolamayla ilgili mühendislik jeolojisi problemleri, sübsidans problemleri, bunlarla ilgili konuları da bir hafta içerisinde ele almaya çalışacağız. Bir ara sınav yapacağız. Ara sınavımız sözlü olacak arkadaşlar. Öğrenci sayısı çok olmasına rağmen ben ara sınav yapacağım. Ara sınav ister bir gün sürsün, ister 2 gün. Onu şimdiden belirteyim. Tabii ki final de sözlü olacak. Benden geçen sene ders alan arkadaşlarımız tarzımı biliyorlar. Sözlü yapınca dersi öğrenmenin daha iyi ölçüldüğünü, sözlü şeklindeki sınavın daha iyi bir ölçme yöntemi olduğunu düşünüyorum. Bu sömestrde aynı şekilde uygulayacağım. Şu kitapları takip edeceğiz arkadaşlar. Mühendislik Jeolojisi İspanyolcadan İngilizceye, sonra benim İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğim kitap. Şuradan kapak resmini göstereyim. Şu kitap, bunu zaten zemin mekaniği ve kaya mekaniği dersini benden aldığınızda önermiştim. Şimdiye kadar epey bir dağılmış olabilir. Toparlayın, kitabınızı sağlamlaştırın güzelce. Bu sömestrde kullanacağız. Yardımcı kitaplarımız arkadaşlar şunlar. Geoteknik Mühendisi İlkeler ve Uygulamalar. Yine web sayfama gidelim. Şu kitap, bunun mevcudu tükendi ama kendi kişisel web sayfamda PDF olarak tüm kitap mevcut, tamamı mevcut PDF sürümü şeklinde. Şu tıkladığınız zaman anında indirebilirsiniz. Gelelim geri.
Bir başka kitap Mühendislik Jeolojisi'nin Esasları. Bu çok özet şekilde mühendislik jeolojisinin işte baraj, tünel, heyelanlar, sübsidans vesaire tüm konuları kapsayan çok özet bir kitap diyebiliriz. Bunun da mevcudu tükendi ama PDF'si burada var. Şu, tıkladığınız zaman full indirebiliyorsunuz. <clears throat> Bir başka kitap Mühendislik Jeolojisi ve İnşaat, Fred Bell tarafından yazılmış. Adamın aşağı yukarı 50 yıllık deneyimlerinin aktarıldığı bir kitap. Şu, bundan da belki şansınıza bir iki kitapçıda, büyük kitapçıda kalmışsa kalmış olabilir ama ben bitti diye biliyorum. Bunun da yine PDF olarak full tamamı burada mevcut. Son olarak da Mühendislik Jeolojisi Çevresel Bir Yaklaşım. O da yine PDF olarak burada var. Baskılı kopyası bunun da tükendi diye biliyorum. Evet. Gel geri. Şimdi bir de şu şeylere bakalım. Kısa sınav sorularına. Eskiden kısa sınav yapıyorduk normal yüz yüze eğitimde bu pandemiden önce. Ama soru tarzım değişmeyecek. Her konunun anlatımında arkadaşlar yerinizde olsam bu videoları seyrettikten sonra şu soruların cevaplarını tek tek birer paragraf şeklinde bir kenara not ederim. Zaten bu soruların hepsini cevapladığınız zaman anlatılan konularla ilgili videolarda ne varsa hepsini öğrenmiş oluyorsunuz. Bu ders çok kapsamlı bir ders arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Bütün konuları ara sınava kadar biriktirirseniz hiç tekrarlamadan, arada bir şöyle haftalık olarak çalışmadan bu dersi geçmeniz çok zor. Baştan ben size uyarayım. Bizim bölümde ders içeriği kapsamı itibariyle bu kadar geniş kapsamlı ders, ikinci bir ders bulamazsınız. Varsa da yine benim kaya mekaniği veya zemin mekaniği gibi derslerimdir. O yüzden ben sizi baştan uyarıyorum. Bu ders için Ayırmanız gereken zaman ortalama bir jeoloji mühendisliği dersi için ayırmanız gereken zamanın 4 katı, 5 katı, belki 10 katı. Ona göre şimdiden tedbirinizi alın arkadaşlar. Bu sorular aynı zamanda ara sınavda veya finalde veya dahi bütünlemede karşınıza gelecek soruların ana hatları bu şekilde. Burada zannediyorum 150-200 civarında soru var. Bunların hepsini cevapladığınız zaman iyi bir mühendislik jeoloğu olacağınızı ben garanti edebilirim.